Bir adam sokak tezgahında paha biçilmez bir soba keşfeder ancak ne olduğunu bilmeyen satıcı onun sahte olduğunu sanır. Bu yüzden satıcı hemen elli bin dolar teklif eder. Bunu duyan adam gitmek üzereymiş gibi yapar. Nitekim satıcı onu durdurur ve pazarlık yapmasını ister. Adam beş yüz dolardan fazlasını veremeyeceğini söyler. Beklenmedik bir şekilde satıcı hemen kabul eder. Adam sobayı hemen bir antikacıya götürür ancak dükkan sahibi sobayı görünce başını sallar. Adamın sobayı sokak tezgahından aldığını öğrenince dükkan sahibinin kızı oradaki her şeyin sahte olduğunu iddia eder. Ama adam dükkan sahibinden daha dikkatli bakmasını ister. Satıcı hala bunun değersiz bir replikadan ibaret olduğunu söyler. Adam tam bir hata yaptığını düşündüğü sırada dükkan sahibi bir şey fark ediyor gibi olur. Sobayı dikkatlice silince bunun aslında antik bir resmi reprodüksiyon olduğunu, yani tarihi bir değeri olduğunu keşfeder. Hemen beş yüz bin dolar teklif eder. Parayı aldıktan sonra adam daha fazla gizli hazine bulmayı planlar. Ancak dükkan sahibi ondan başka bir antikayı doğrulamasına yardım etmesini ister. Meğer bir milyarder bir porselen parçasına otuz milyon dolar ödemiştir. Fakat birçok uzman bunun gerçek olup olmadığını teyit edemez. Adam X ışını görüşünü kullanarak hemen onun sahte olduğunu görür. Uzmanlar hemen onunla alay eder. Antika değerlendirme hakkı olmadığını iddia ederler. Bunun üzerine milyarder şöyle der. Eğer adam bunu kanıtlayabilirse cömertçe ödüllendirilir. Ama eğer sadece uyduruyorsa bunun bedelini öder. Adam porseleni eline alır ve inceler. Kısa süre sonra içinde bunun otuz yıl önce üretilmiş bir reprodüksiyon olduğunu gösteren bir şey bulur. Ancak kimse ona inanmaz. Eski sevgilisi eğer gerçek bir kanıt gösterirse oracıkta diz çöküp özür dileyeceğini söyleyerek onunla dalga geçer. Bunu duyan adam hemen porseleni yere vurup kırar. Herkes şok olur ve bir anda sessizliğe gömülür. Adamdan otuz milyon dolarlık tazminat ödemesi istenir. Eski sevgilisi tam zafer havasına girmişken adam sakince kırık parçaları yerden alır ve iç tarafında yazılı üretim tarihini gösterir. Ancak o zaman herkes adamın doğruyu söylediğini anlar. Eski sevgilisi sözünü tutar ve diz çökerek özür diler. Milyarder de adama teşekkür olarak iki milyon dolar verir.